Eğer nokta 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 bugün çok farklı bir kadın olabilirdim.
Eğer biraz arkadaşlarımın sözünü dinleseydim.
Hmm.
<laughs> Hiç dinlemiyorum.
Çok mu yönlendiriyorlar? Ama yönlendiriyorlar.
Onları yönlen... Yo, onlar söylemeye devam ederler. Duyarım ama dinlemem.
Ha.
Ama buna mesai harcarım. <laughs> Ee, a, merak ediyorum benim ne diyeceklerini.
Dinlemekle niye vakit kaybediyorsun? <laughs> Uygulamıyorsun ama hiç.
<laughs> Yok. Yok ama şeyi de severim. Şey söylerim yani. Bile bile yanlışa gidiyorum. Bunu deneyeceğim.
Allah Allah. Bu inat mı?
Yo, seviyorum. Doğru görünmeyen şeyleri denemeyi seviyorum.
Sence öğrenmenin en iyi yöntemi yaşamak mı?
Kesinlikle yaşamak. Ama öğreniyor muyum?
Başkalarının yaşantılarından da bir şeyler öğrenip, o senin sevdiğin bir yöntem değil.
<laughs> Yok. Değil, evet.
Kendim o çukura bir düşeceğim diyorsun.
Evet, evet. Ama mesela yaş olarak son birkaç senedir ben bir trafik kazası geçirdim. Belki biliyorsunuzdur iki bin yirmi iki yılında.
Biliyorum ya, biliyorum. Çok geçmiş olsun, biliyorum.
Ben teşekkür ederim. Ondan sonra biraz böyle arkadaşlarımı bu gayrete girmeye başladım.
Biliyorum. Değişim yarattı sende.
Evet, deniyorum. Evet, kaza yüzde yüz tabii ki yarattı. O yüzden bu bahsettiğim şeyi, yani keşke arkadaşlarımı dinleseydim başka bir hayatım olurdu, kabul ediyorum.
Hı.
Ama başka biri ben olurdum. Ama dinlemekle ilgili denemeye çalıştığım bir süreçte olduğumu da söyleyebilirim.
Sana bir şey... Ölüm duygusuna yaklaştığını hissettin mi?
Ben kendimle ilgili bunu hissetmedim. Ben nasıl olur arkadaşım ölürü kabul etmekte zorlandım. Hani ben o kazanın içindeydimden ziyade nasıl hayat... Aa, bir dakika.
İnanamadın.
İnanamadım. Benim onu kabul etmem çok zor oldu. Bu kadar yakınımda, bu kadar ölüm anının içinde olmakla ilgili zorlandım ben. Hani ben bundan sonra daha şey bir hayat yaşayayım, her an ölebilirim gibi bir şey değil. Her an arkadaşlarım ölebilirim, onlara daha çok sarılayım gibi oldu bende.